Ee, hepinize öncelikle merhabalar. Biliyorsunuz ki Valorant Mobile'in yeni ön kayıtları açıldı. Ee, işte WeChat ve Q Q üzerinden. Bugün size WeChat üzerinden nasıl kayıt olacaksınız onu göstereceğim. Açıklama kısmında verdiğim linki WeChat'te arama kısmına yapıştırıyorsunuz. Üste çıkan One Q Q yazan bağlantıya tıklıyorsunuz. Açılmasını bekliyoruz. Evet, açıldıktan sonra siyah butona tıklayıp sol tarafta WeChat logosu olan kısmı seçiyoruz. Ardından bu sayfayı bekleyin. Burada size izin ver çıkacak. Ben kayıt yaptığım için çıkmadı. Size izin vere tıklayacaksınız. Şu an kaydınız gerçekleşti. Hatta bir temin için kontrol yapalım. Evet, gördüğünüz için ne diyor? Randevu başarılı. Özel bir deneyim için cep telefonu numarasını bağlayın diyor. Buna gerek yok. Bu sadece haber almak için. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler dilerim.
Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto, passo bem solto. Na festa do fim de semana. De semana. De semana. De semana. De semana. Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto. Na festa do fim de semana, semana, mana, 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 mana. Na festa do fim de semana. Mana, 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 de semana. Mana, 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 de semana. Mana, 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 de semana. Mana, mana.